Merhaba, ismim Alper Dokuyucu. Kırıkkale Üniversitesi e, Bilgisayar Mühendisi, Bilgisayar Mühendisliği Nesnelerin İnterneti dersimizin e, kaçıncı ödeviydi? İkinci, ikinci ödevi olan e, olan sunumu, sunumu gerçekleştireceğim. E, sunumumuzda işleyeceğimiz konu nesnelerin internet, nesnelerin inter- interneti konusu olacaktır. E, nesnelerin interneti e, kısaca programlar ve yazılımlar e, yardımıyla yardımıyla günlük hayatta kullandığımız her şeyin e, otomasyonlaştırdığı ve yani bir insana ihtiyacı olmadan insanların istediği veya ve insanların istedikleri şekilde çalışmasını ve e, çalışmasına yardım, yardımcı olan donanımlar ya da yazılımlar demek oluyor. E, bu slaytta birkaç tane e, projemiz var. Birkaç tane projemiz var. Şimdi e, onları anlatacağım. Bu birinci projede bir tane biyometrik sistemimiz var. Günümüzdeki günümüzde özellikle şirketlerde çok fazla kullanılıyor. Bu e, biyometrik sistemlerde e, sistemini kısaca anlatmam gerekirse e, kul, kişi veya kullanıcı kullanıcı sisteme gelir, parmağını taratır. Buradaki buradan ge- gelen gelen veri e, o dokunduğu andaki timestamp ile beraber bir database yazılır ve buradaki database e, buradaki database'den bu kişinin kim olduğu kim olduğu database'den öğrenilir ve buna göre e, kişinin girişine ya da çıkışına izin verilebilir veyahut e, kişi ya da kişinin takibi yapılabilir. Yapılabilir. Günümüzde de e, son derece yaygın kullanılan efektif bir sistem. İkincisinde de e, akıllı sulama sistemi. Bunu e, şehir içinde çok fazla görmüyoruz. Bu daha çok seralarda gördüğümüz bir sistem. Sistem kısaca çalışma mantığı, e, buradaki sistemin çalışma mantığı kısaca şöyle. Elimizde bir tane Raspberry Pi, e, Pi anakartımız var. Ve buradaki anakartımız sayesinde buradaki e, Arduino'larımızın okun Arduino, Arduino'larımızdaki nem sensörlerimizden gelen veriyle beraber beraber kullanıcının ayarlayacağı şekilde şekilde e, düzenli sulamalar sulamalar yapılabiliyor. Bu sayede e, hem insan insan ihtiyacı daha fazla ortadan kaldırılmış oluyor hem de bu sayede e, bitkilerin gelişimi gelişimini daha fazla e, ve daha fazla ve daha aktif bir şekilde takip edebiliyoruz ki bu da verimliliği arttırma açısından çok güzel bir şey. Ne yazık ki Türkiye'de çok fazla kullanım yok. Aslında olsa özellikle doğu tarafında çok fazla ihtiyacımız olan bir şey bu ama ne yazık ki henüz oralarda çok e, tarım konusunda gelişmemiz olmadığı için kullanılmıyor. E, ikincisi de security kameraları ve yani yüz tanıma sistemi, kapı kapı kilit sistemleri. Burada buradaki sistem son derece basit. Kişi geliyor.
Tıpkı benim şu anda buradaki e, kamerama konuştuğum gibi buradaki kameradan e, kameradan bir tanesi kapınızın üst kısmında oluyor. Buradaki e, kameralardan sizi e, yüz, hat, yüz hatlarınız üzerinden onun e, belirli algoritmaları var. Şimdi hangisi olduğunu söylemeyeceğim konuyla alakalı olmadığı için. E, oradaki sizin o algoritma sizin yüzünüzden, yüzünden veriyi çıkartır. O yüzünden alınan veri e, database, database'e gönderilir. Böyle bir kişi var mıdır yok mudur diye. Eğer varsa, eğer ki burada var iseniz e, veri tabanından bir e, onay metni, bir onay döner ve buradaki e, onay timestamp'le beraber loglanır ve kapı açılır. Ve kapı açılır. Günüm yani Türkiye'de çok fazla kullanılıyor diyemeyeceğim. Çok fazla yerde görmedim ama ama bu da son derece kullanım açısından güzel güzel bir proje olduğunu söyleyebilirim. Keşke biraz daha kullanımının artması gerekiyor. E, Ama ne yazık ki olmadı. E, burada proje, projemizde ise burada e, akıllı ev projemizde bir şey var. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Hı. E, burada bir projeden ziyade günlük hayatta e, I O T yani nesnelerin interneti kısmının e, nerelerde nasıl e, hayatımızda kullanabileceğimizi gösteren bir e, tablomuz var. Mesela atıyorum burada kettle'ımızın kontrolü, enerji sarfiyatımızın kontrolü, akıllı lambalar, akıllı lambalar, security güvenlik kameraları, akıllı kilitler, akıllı termostatlar, termostatlar gibi e, ya da garaj kapılarını açan o sens- sensörler gibi günlük hayatta hayatımızı son derece aslında I O T girmiş durumda. Her ne kadar biz bazen farkında olmuyor olsak ya da tam olarak bunu isimlendiremiyor olsak da I O T günlük hayattaki pek çok şey pek çok şeyi aslında e, kapsamı içerisine alıyor. Bu e, ki nasıl ki evle, evlerimizde I O T'nin aktif kullanımı ne kadar fazlaysa günlük hayatımızda da şehirlerimizde ve şehirlerimizde, hayat hayatımızda, hayatımızda ve top, e, topluluklar içi, içerisinde, medeniyetimizin içerisinde de son derece kullanılabilir hale geldi. Hani endüstri alanı, güvenlik alanı, alanı, sağlık alanı, evler, enerjiler, enerji sarfiyatları vesaire saire günlük hayatta pek çok e, veri pek çok yere pek çok yere aktarılıyor ve günümüzde her şey belli bir düzen içerisinde gitmesini sağlıyor. Burada da bunu görüyoruz. Ee, ha burada da e, bir tane ufak bir örneğimiz var. Post akıllı oda termostatı kablosuz kombi kontrolü diye. Bu e, sistem açısından şöyle çalışıyor. Burada bir tane bir telefonumuz bir telefonumuz var. İçerisinde app'imiz var. E, buradaki app'ten sürekli e, evdeki kombiden düzenli sıcaklık verisi alan bir alan bir ısı sensörü var. O ısı sensörü sürekli, sürekli bir database yolluyor. Database'den sürekli buraya veri düşüyor. Burada düşen e, veriye göre evinizin ne kadar süredir ısındığını, e, kombinizin sıcaklığını ya da oda sıcaklığınızı görüp görüp uzaktan yakma ve söndürme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Son derece kullanışlı bir şey. Bunun e, kullanımını günlük hayatta da çok fazla yerde gördüm.
Çok fazla gördüm. Yani aslında gerçekten her eve lazım diyebileceğimiz bir teknoloji ama <laughs> ne yazık ki hala Türkiye'de eski usul devamı kullanıma devam ediliyor ne yazık ki. Ee, burada da bir e, ne diyeyim, akıllı evle konuşan telefon. Keza bu e, IoT'de Google'ın da e, kendi şeyleri var. Google Assistant IoT Home Automation, yani e, uzakta Google Asistan'da uzaktan kontrol e, kontrol mekanizması e, sistemi var bir tane burada. Jarvis ya da Alexa yardımıyla da yap- yapılabiliyor. Genelde Jarvis daha iyi çalışıyor bu konularda. Alexa biraz sıkıntı yaratabiliyor. Her konuda olduğu gibi. E, burada da bir tane örnek olarak vermiş. E, lambaların yanımı, pervanelerin dönüşü ya da ışıkların açıp açıp kapanması gibi şeylerde e, şeylerde bu I O T tarafından sağlanabiliyor. E, bakayım, evet, sadece, evet işin sonuna gelmişiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu videoyu dinleyecek pek sevgili hocamız ve sonradan sonradan bu videoyu dinle, referans almak için izleyecek arkadaşlar, hepinize kolay gelsin ve iyi çalışmalar.